Herkese merhabalar sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili koçlar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım sizler için neler göreceğiz, hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin niyetinize şöyle bir açıyorum. Bakalım Koç burcunda neler göreceğiz, şöyle bir bakalım dilerseniz. Ve sevgili dostlar, şöyle ha, öncelikle sizlere göstereyim. Şöyle bir bakın isterseniz. Ben de kontrol etmenizi istiyorum buradan. Evet. Evet, şöyle baktıysanız eğer hemen gösterelim. Hemen söylemeye başlayalım. Ve sevgili dostlar, burada şöyle söylemek istiyorum size. Tam bir kalkış sergiliyorsunuz. Yani böyle e, hazır bir şekilde inşallah e, öyle bir ayağa kalkacaksınız ki ayağınızın sesinin gümbürtüsü yani Fizan'a kadar ulaşacak diyebilirim burada. Yani kalkış olduğunuz bu yerde artık hani yeniden bir toparlanma, belki iflas bayrakları çekmiştiniz ya da aile içi konularıyla alakalı sıkıntılar yaşamıştınız ama artık toparlanma döneminin var olduğunu gösteriyor bizlere. Yani öyle bir toparlanmaya gireceksiniz ki yıkıldım, dağıldım, döküldüm dediğiniz yerde tekrar yeniden kendinizi inşa ettiğiniz durumlar olacaktır. Yani güzel günler var diyebiliriz. Ve kafanız çok yoğun son zamanlarda, özellikle sağlık konularıyla ilgili çok fazla ilgilendiğini gösteriyor burada. Şu aralar sessizdesin, elini böyle yapıyorsun. Sağlık konularıyla alakalı birilerini belki de endişelendirmemek için ya şu test sonuçları çıksın da hani ilerleyen zamanlarda göreceğim, bakacağım dermiş gibi bir haliniz de var diyor burada. Ama merak etmeyin, tavuk bacağı çıkmış burada. Tavuk bacağı burada gerçekten sağlığınıza kavuşacağınız durumlar olabileceğini, şifalanacağınız mevzuların olduğu, şifaya e, tırnaklarınızı kazıyarak götüreceğiniz ya da tırnaklarınızı böyle geçireceksiniz. Sağlık, mutluluk dedim, o bana oldu oldu dediğiniz yerde onu kendinizce olduracağınız durumlar olacaktır. Korkmayın, endişe yok, endişeye mahal vermeyelim lütfen. Dostlar, burada böyle ara ara gözlerinizi kısıyorsunuz, ara ara gözlerinizi açıyorsunuz, tekrar yeniden böyle bir kısıyorsunuz. Yani bu hareketi yapmanız bir şeyleri fark edebilmeyi ya da fark ettiğiniz konuda karşınızdaki insan e, size nasıl bir tepki veriyor onu ölçüyor olabilirsiniz. Duygusal bir ölçüm olabilir.
Ya da farkında olmadığınız bazı konularla alakalı böyle e, yaşadığınız şaşkınlık da olabilir. Net görebilmeyi de bizlere temsil eder. O yüzden burada önünüze düşen konularla alakalı şeylerde ya insanları çok fazla tartacaksınız ya da bilmediğiniz konularla alakalı yeni şaşkınlıklar kazanabilirsiniz. Bunları söylüyor bana. Ve devamında dostlar şöyle söylemek istiyorum. Ellerinizi şöyle bir salmışsınız böyle aşağıya doğru, yani yatar pozisyondasınız ama ellerinizi böyle aşağıya doğru, yataktan aşağıya doğru saldığınızı görüyorum. Burada biraz kendinizden geçmek, yorgunluk, çok fazla yorgunluğun üzerinizdeki etkinin daha yeni yeni farkına varma gibi durumlar olacaktır. Yani burada sevgili dostlar uzun zamandır yaptığınız her bir şeyde yorulduğunuzun farkında olmadığınızı gösteriyor burada aslında. Siz yorulduğunuzun farkında olmadığınız için yaşadığınız zorluğun da ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu bilemezsiniz. Yani geçenlerde bir dizi izliyordum, çok güzel. Bence izleyin, Gassa, e, Gassal diye e, bir dizi, çok güzel. E, artık bence her yerde de görünüyor. E, ve e, orada da mesela bir söz vardı. Çok beni e, derinden etkilemişti. Ölülerin çok zamanı olur. Ne kadar e, şey değil mi? Hepimiz bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. O yüzden burada yorgunluğunuzun farkında değilsiniz sevgili koçlar. Yani siz aslına bakarsanız yoruluyorsunuz ama bunun farkında olmadığınız için günün sonunda fark edebiliyorsunuz. O yüzden bir şeyler geç olmadan yorgunluğunuzun farkına varın ve kendiniz için bir şeyler yapmaya çalışın. Bunu deneyin sevgili dostum. Ve şöyle devam ettiğimde arkadaşlar e, ve burada diyor ki bana e, şöyle söylemek istiyorum. E, bir köpeğin sırtını sıvazlamanız, bir dostunuza destek olacağınız, dostunuza destek olduğunuz yerde de ona böyle bir aferin diyeceğiniz durumlar olacaktır. Yani dostunuzun yaptığı şeyde mutlu olacağınız durumlar var. Hani e, bazı insanlar böyle e, diğer insanların mutlu olmalarını ya da diğer insanların yukarıya doğru tırmanmalarını, başarı yapmalarını dair şeyleri sevmezler, kıskanırlar. Ama siz burada öyle bir dostluk sergiliyorsanız ki biri böyle ufacık bir sakız alsa bile yani ona kendiniz almış gibi böyle mutlu oluyorsunuz sevgili koçlar. O yüzden mutluluğunuzu dostunuzla paylaşabilir, dostunuzun yaptığı başarıyı da birlikte paylaşabilir ve burada güzel bir enerji akışını sağlayabilirsiniz diyor burada. Devamında dostlar, yani burada ben bir midye görüyorum. Midye, istiridye gibi şeyler genel itibariyle burada e, bazı olumsuzlukları deforme edeceğiniz, bazı olumsuzlukları gerçekten lehinize çevireceğiniz durumlar olacaktır. Sizin için olumsuz olay ne? Bununla alakalı konuları kendiniz, kendi nezdinizde güzel gelişmeler sağlayarak harika bir yol yapacaksınız diyor burada. Ve aynı zamanda e, <laughs> dostlar ilk defa görüyorum ben de bunu ama biraz komik olacak sizlere de söyleyince, orta parmağınızı gösteriyorsunuz. Yani burada orta parmağın olması umursamazlıkları bizlere gösterir. Bazı konularda umursamaz davranacaksınız. Bazı şeyler artık sizin için umurunuzda olmayacak pozisyonda olacak. Çünkü siz Çok fazla böyle her şeyi umursamıştınız ama e, baktınız ki iş böyle gitmiyor. Artık bir şeyleri de umursamamazlığa doğru geçmeniz gerektiğinin farkına varıyorsunuz sevgili koçlar. Ve burada artık kendinize iyi gelen şeylere bakacaksınız. Boks eldivenleri giymişsiniz. Ringe hazırsınız. Sanki böyle savaşacak gibisiniz sevgili koçlar. Ama burada diyor ki siz eğer burada e, kendinizi çok fazla e, bir şeylere mücadeleci şekilde davranışlarda bulunursanız, her konuda bir anda atlayıp hayır o öyle değil böyle olmaya devam edecektir diye dediğiniz takdirde burada olan şey aslında bu sevgili koçlar. Yani diyor ki her şeye biraz böyle hani tepki verme ya da her şeye bir anda böyle parlama, her şeye bir anda bir şey söyleme. O yüzden biraz bekle. Hemen böyle boks eldivenlerini giyerek müsabakaya gideceğim dermiş gibi böyle bir anda saldırıya geçme diyor burada. Ve devamında dostlar, yani şöyle e, hayatınızdaki iş kapılarıyla alakalı şeylerde biraz hani çoğu iş kapısı size kapanmış olabilir ya da çoğu iş kapısında e, kendi alanınızı bulmak biraz daha zor olmuş olabilir. Ama burada yeni yeni, yani burada üç kapı size açılacağını gösteriyor. Burada buradan bir tanesini seçim yapabilirsiniz. Son zamanlarda bakın, şöyle söylemek istiyorum. Son zamanlarda topluca bir tepki aldınız mı? Toplumdan bir tepki aldınız mı? Ya da işte bir ortamdasınızdır, birileri söylediğiniz bir söz ya da yaptığınız bir hareketten dolayı tepki göstermiş olabilir. Ve sadece bir kişi değil, birkaç kişi tepki gösterir. Bu olabilir. Ya da sosyal medyada bir yere bir yorum yazmışsınızdır, tepkiler yağar. Yani hani böyle şeyler olabilir mi? Ya da siyasal konularla alakalı da olabilir. Belki siyasi e, durumunuz, siyasi düşüncelerinizle alakalı bazı şeyleri beyan ettiniz. İnsanlar bir anda linçlemeye başladı. Bunlar olabilir. İşte burada diyor ki toplumsal bazı yerlerde, toplum, toplumsal rollerde biraz daha böyle e, çok dikkatli olduğunuz bir dönemde olacaksınız. Çünkü biraz daha böyle e, dikkat edin lütfen ne yaptığınıza, ne ettiğinizi, bir anda tepki alabilir ve e, tepkiye karşılık eleştirileri kabul etmeyebilirsiniz dostlar. Bunlar olabilir diyor. Bence haklısınız ama hani tepki doğru olmayabilir, bunu söylüyor. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını bekliyorum dostlar. Sizler de desteklerinizi verirseniz beni o kadar çok mutlu edersiniz ki. Yani gerçekten bunları yapmak ücretsizdir ve ben sizden destek bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle tabağımı da göstermek istiyorum. Akabildiği kadar aktı. Dahası durdu dostlar. Gündüzden içmiştim kahvemi ama videoyu çekebilmek ancak bu saate e, gelebildi. Saat şu anda herhalde sekiz buçuk dokuza doğru geliyor diye tahmin ediyorum. E, o yüzden e, Biraz böyle bir sıkıntılar yaşadım. Kusura bakmayın lütfen. Ve dostlar burada eller böyle tokuşuyor. Güçler birliğini oluşturmak, yeni bir güç ortaya koymak, ortaklıkları e, öne sürmek gibi gibi birileriyle böyle gücünüzü birleştirebilir ya da ortaklık yapabilirsiniz. Son günlerde bunlar olabilir ya da birlikte bir şeyler yapabilmeyi de gösterebilir. Çok sık yan yana gelebilmek, çok sık arkadaşlıklar, dostluklar kurabilmek, aile ilişkilerinde sık sık böyle e, birlikte vakit geçirebilmek gibi durumlarda olacaktır. Ama burada diyor ki belli başlı olaylar olduğunda bir anda kendinize de kenetlendiğiniz durumlarda söz konusu diyor burada sevgili koçlar. Yani son zamanlarda böyle kenetlenmeler, aile içindeki ilişkilerde güçlenme gibi durumlar söz konusu olacaktır diyor burada. Ve aynı zamanda maske takmış insanlar varsa etrafınızda tek tek maskelerinin eridiğini göreceksiniz. Yani yüzlerini göstermeye başlayacaklar. Zaten Koç burcu büyük ihtimal hissetmiştir ama sizler de yani bunun farkına varacaksınız. Çitler, e, çitleri koymuşsunuz arkadaşlar. Böyle etrafınıza çitleri tek tek dizmişsiniz. Bu da kendinize yeni sınırlar tanıdığınızı gösterir. Bazı konularda yeni sınırlar, yeni yasaklar, yeni işte e, düzenlemeler yapmış olabilirsiniz. Hiç bilmediğiniz bir yerde bazı huylarla karşılaşmış olabilirsiniz. Bir anda o konuda kendinizi sınırlandırmış olabilirsiniz. Ya da şunu yapma, bunu e, söyleme ya da işte bu durumda e, bu konu sana iyi gelmez, sen kendini geri çek, örf adetlerine sahip çık. Yani burada dostlar kendiniz açısından bir sınır oluşturacaksınız. Bu sınırı başkaları geçebilir mi? Evet geçebilir, çünkü çok fazla insan sevdiğiniz ve insancıl tavrınızın da çok fazla olduğu için. Şimdi Koç burcuna hep böyle inatçı derler. Her şeye inat eder derler ama evet inatçılığının yanında da e, öyle güzel bir yanı vardır ki çok iyi dostluk yapar. Gerçekten Koç burcu güzel dostluklar, e, Koç burcuyla güzel dostluklar olur. Çünkü sizi tuttu mu bir daha bırakmaz. Yani verilen değerin kat kat fazlasını vermeye çalışır, iyi dostluklar kurmaya çalışır. Ve burada sevgili dostlar siz de kimseye sınır tanımıyorsunuz aslında e, bu konuda. Fakat bunları yeni yeni başlamaya başlamışsınız. Bunu söylemek istiyorum tabii ki. Ve burada arkadaşlar lale, kocaman büyük bir lalenin oluşu senede bir gelecek bir mutluluğu temsil eder. Artık yeni yıla girdik biliyorsunuz. iki bin yirmi beş yılındayız. İlk aylarındayız. İkinci ayındayız ve o yüzden e, burada dostlar İlk, yani e, ayın ikisindeyiz. Özür dilerim. Yanlış söyledim. E, ve burada diyor ki senede bir gelecek mutluluk. Yani iki bin yirmi beş senesinde size gelecek öyle güzel bir mutluluk var ki bu sene belki de kendi yılınızın senesi olduğunu düşünebilirsiniz. Bu zaman tamamıyla bana hitap ediyor dediğiniz durumlarda da tabii ki güzel gelişmeler de var açıkçası. Salıncak gelgitli duygular içerisinde olabilirsiniz. E, gelgitli duyguların olması, gelgit düşünceler, tam kararsızlıklar, bir şeye karar vermekte zorlanma, A noktasındayken B noktasına ulaşabileceğiniz kadar düşüncede, kendi kafanızda böyle çok kendinizi E, hırpaladığınız konular olabilir diyor burada. O yüzden biraz daha böyle bu süreci dingin yaşamaya gayret göstereceğiz inşallah. Ve lav lambası var. Lav lambasını biliyorsunuzdur dostlar. Böyle hani e, bir şey vardır. Abajur gibi böyle e, lamba var. Ve içinden böyle baloncuklar çıkar. Genelde böyle renkli renkli balonlar çıkar, böyle suyun içinde sirkülasyon yapar. Ona lav lambası diyorlar. Hani ne demek istediğimi tam olarak anlatamamışsam e, internetten bakarsanız fark edersiniz. Bunların olması da hayatınızdaki belli başlı dinamik bir dönemi bizlere işaret eder. Yani siz renkli ama dinamik bir dönemde olacağınız konular var. Güzel gelişmeler yaşanacaktır sizin için. Ve şöyle bir de e, kartlarımla devam edelim sevgili koç. Bakalım kartlarım sana neyi söyleyecek? Bunu da tabii ki anlatmak, aktarmak istiyorum. Ee, senin de iznin olursa. Tekrar niyet alabilirsin, niyet edebilirsin. Niyetinde güzellikler olsun demek istiyorum. Bakalım bu güzellikler bizlere neyi söyleyecek? Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Kendinizi şımartın, dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizi ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine sessizlik size iyi geldiğini unutmayın diyor burada. Yani kendinize biraz zaman tanıyın, kendinize fırsatlar tanıyın, kendinize dinleneceğiniz bir süreç tanıyın. Çünkü insanlar sevgili dostlar yoruldukça içinden hiçbir şey yapmak gelmez. Biz daha dinç, daha böyle e, harika bir şekilde olacağız ki kafayı toparlamış bir şekilde geldiğimiz takdirde her şey bizim için daha güzel olacak. Çünkü olması gerektiği gibi güzel gelişmeler olacak. Her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği kendimde buluyorum diyorsunuz. Bilge bir insansınız doğru, fakat bu bilgeliği hiç kendiniz için kullanmıyorsunuz. Başkalarına öyle akıllar verirken kendinize o aklı vermek biraz sizde zor olabiliyor ama bu konuda da özgürleşeceksiniz. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu sizin özgürlüğünüzün ilk adımı olmuş olacak. Yani videonun başında ne, ne demiştim? Öyle bir ayağa kalkacaksınız ki gümbür gümbür geliyorsunuz. Yani siz kendinizi başkalarına ispat edeceksiniz. Başkaları sizi dışarıdan öyle bir izleyecek ki inanılmaz bir duygu olacak ve burada diyor ki kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere de kulak verdiğiniz yerde işte bu o derindeki sesin ne olduğunu fark ettiğinizi e, anlayacaksınız. Belki kalbiniz size güzel bir şarkı mırıldanıyor. Belki kalbiniz size güzel bir e, dini bilgi veriyordur. Belki dini bir e, rahatlayış veriyordur. Bu da çok önemlidir. Mistik konular çünkü gönlümüzde, kalbimizde yaşadığımız şeylerdir. O yüzden sevgili dostlar bu gibi şeylerle ilgilenebilirsiniz. Kalbinizin sesini dinleyin bakalım sizlere ne veriyor.
Ve burada diyor ki istediğiniz şey kış aylarında gerçekleşiyor. Kış ayları yani bu aylarda inşallah size güzel şeyler geliyor. Bu dönemde ayrıca içsel güce ve bilgelikle kavuşuyorsunuz. İçsel güce sahip olmanız artık ruhunuzu dinlendirdiğiniz yerde ruhunuzu da belli başlı şeylere adapte ettiğinizi gösterir. Kendinizi medite ettiğinizi gösterir. İşte kendinizi medite ederek güzel yolları çizeceksiniz. Ruhsal alemle bağlantı kurmaya hazır olun. İlahi güçler hayatınızın dönüş, hayatınızı dönüştürmenize yardımcı oluyor. İlahi bir gücün sizin üzerinizde güzel bir etkisi var diyor burada. Bakın ne kadar detayı harika bir kart çıktı gerçekten. O yüzden dönüşümleriniz sizin kudretli olduğunuzu gösterecek. Güçlü olduğunuzu gösterecek. Ve burada sanki seçilmiş bir insan gibi hayatınızda güzel bir yol alacaksınız. Bir değişiklik yapın ve evet deyin. Gelen her teklife evet, gelen bu teklife evet demeye çalışın. Şimdi birçok teklifler gelebilir. Bakın ben size ne dedim? üç tane fırsat kapısı açılacak. Bu üç fırsat kapısından birine belki de evet diyeceksiniz. Romantizme evet deyin çünkü hazırsınız gibi. Yani aşk hayatınızda da kendinizi hazır hissediyor olabilirsiniz. Bunda da güzel gelişmeler var. Stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanıdır. Ruhunuza yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin. Ruhunuza bir arada olun, güzel meditatif çalışmalar yapmaya çalışın. YouTube'da birçok kanalda var sevgili dostlar. Onları yaparak belki de hayatınıza güzel bir anlam kazandırabilirsiniz sevgili dostlar. Ve burada hani daha e, hoş, daha e, loş bir durumda olacaksınızdır. Belki de daha dinlenik olacaksınız. Bu gibi durumlar olacaktır. Ve şimdi sizin için üç tane kart seçeceğim. Bu üç karttan birini lütfen kendiniz için seçin dostlar. Seçtiğiniz kart sizin işaret kartınız olsun. Bakalım bu işaret kartınız geleceğinize ne gibi bir mesaj veriyor, ona da bir bakacağız tabii ki. Ve şöyle ben seçmeye başladım. Ve iki kartı ve bu da üçüncü kartım. Hangi kartı seçmek istiyorsanız, hangisinde uyumlanıyorsanız lütfen şöyle bir bakın. İlk kartı seçen sevgili koçlar. Ve burada diyor ki bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanabilir. Aldanmadığından emin ol. Birilerinin sana, hani biz zannediyoruz ki böyle fesat insanlar asık suratlı insanlar diye. Hayır. Fesat insan yüzü gülen insandır. Hep böyle bir şeyleri gizlemek için gülücüklere kendini gark etmeye çalışır ama o iş öyle olmuyor. Ve burada da diyor ki hilebaz insanlardan kendinizi biraz daha korumaya çalışın. Ve ikinci kart seçenler, kendinle ve sevdiklerine barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar senin için sona eriyor. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vaktidir. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve yakıştı şifalanarak İyi, iyileşiyorsun ve burada diyor ki birlik ve bütünlük oluşturduğun bir dönemde olacaksın. Yine dedik güçler birliği oluşturduğun, yani aile ilişkilerinde güçlendiğin, bağları sıkı tuttuğun durumlar olabilir demiştik ki kartlarımda bunu onaylıyor. Üçüncü kartı seçenler, İstediğinden vazgeçme, umut hep var ve hayatını, işlerini de sakın ihmal etmemen gerektiğini de bil. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sen de sevineceksin. Vazgeçmeyeceğiz dostlar. Ne istiyorsak onu vazgeçmeden ilerlediğimizde bulacağız. Çünkü vazgeçersek zaten bitmişiz demektir. Hayallerimizden bıkmışız demektir. Biz ne yapacağız? Biz yolumuzda ilerleyebilmek için vazgeçmeden tüm mücadeleyle, tüm gücümüzle ilerlemeye devam ederek hayatın zirvesine kendimizi koyacağız. Ve sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay ve güneş burcu koç olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.